Vallahi Avrupa Efendimiz'den korkar mı bilmem. Fakat Efendimiz eskiden Moskov çarından korkuyordu, sonra elçisinden korkmaya başladı. Şimdi tercümanından korkuyor. Zaten neden korkmuyor ki? Kalem sesinden ayak sesine kadar her türlü gürültüden korkuyor. Gazeteden, reçeteden korkuyor, kendi karyolasından korkuyor, kendi hafiyesinden, kendi çocuğundan korkuyor. Korkacak kimse bulmazsa aynada kendisinden korkuyor. Abdülhamit sağ kaldıkça Osmanlı İmparatorluğu masrafsız batacaktır. Avrupa para ve asker harcamayacaktır. Onun için bizi taksim etmiyorlar.
Yıldız olayında büyük bir sükunetle saraya dönmesi.
Nedir o yıldız olayı? Olayı bomba da.
Yıldız bomba olayında yani iki dakika geç kalması, Şeyhülislam lafa tutmuş, iki dakika geç kalmış.
Bomba. Ermenilerin. Saat. Evet, evet.
Ayarda ona göre olduğu için patlamış. Ama büyük bir soğukkanlılıkla saraya dönüyor.
Ve orada bir meşhur lafı var, onu aksettiğim değil mi? Yani merak etmeyin bir şey böyle hani korkmayın korkmayın.
Evet, evet yani
Yani etrafındaki insanları sakinleştiriyor.
gayet
Tabii yaverler kılıcını düşürmüş yere ya. Kork.